Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kız, kışa hazırlıklar tam gaz devam. Arkadaşlar, acı biber salçası yapacağım. Bu tarifi de sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle yirmi kilo kapya biberimiz var. Ee, acı olması için şöyle Arnavut biberi diye biliyorum ben bu biberi. Böyle kızarmışlarından aldım. Bunu da içerisine katacağım. Acısını yapacak. Aslında elimizde e, Maraş biberi olsa daha da güzel olur ama onu bulamıyorum. E, ben sulandırsın diye önden şöyle bir kilo kadar domatesim var arkadaşlar. Onu katıyorum içerisine. E, domates hem sulandıracak hem lezzet verecek. Su yerine domates koymanızı tavsiye ederim. Bu da benim dünden ben sos yaptım. Şöyle e, kabuklar kaldı. Domatesin kabukları, onu atmadım. Onu da değerlendireceğim. İçine katacağım. Ne kadar içinde kalırsa o kadar iyi. Geri kalan kabuklarını e, çöpe atacağız. Şimdi yapımına geçebilirim. Evet, ilk önce şöyle kabuklarıyla ben zaten bunu süzgeçte çekiyorum. Dediğim gibi su koyanlar oluyor ama su koymayın. E, böyle çok daha lezzetli oluyor. Domatesin suyundan yararlanın. Şöyle iri iri doğruyorum. Kaynayacak ve böyle daha güzel oluyor. Şöyle sadece orta kısmını alıyorum. Şöyle iri iri koyacağım. Üzerine de biberlerimizi ekleyeceğiz. Gerçekten biraz el oyalıyor ama e, kışında çok güzel, harika. Geçen sene de yaptığım tarifim var. E, biberle domates karışık yaptım. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. O da bir efsane olmuştu. Gerçekten o kadar güzeldi ki. E, bu sene de ayrı ayrı yaptım. İki salçamı da biberi, domatesi bu sefer ayrı ayrı yaptım. Evet, domateslerimi doğradım. Biberlerimi de şöyle acı biberleri doğruyorum. E, ki acısını tam olarak versin. Acı katmayabilirsiniz de sevmiyorsanız. Ama acı biber güzel oluyor. O yüzden katmak. Evet, şimdi bu kabukları da koyuyorum. Dediğim gibi dün ben sos yaptım. Sostan kalan kabuklarımı da koyuyorum. Ne kadar suyu kalırsa, ne kadar içine giderse o kadar değerlendirmiş olacağız. Şimdi ben bunu böyle önden ocağa koyacağım. Bu yavaş yavaş tıkırdasın. Suyunu saldıkça bu biberlerimizi de üzerine ilave edeceğiz. Evet, şöyle biberlerimi açıyorum ilk önce. Şöyle etli etli kırmızı biber olmasına dikkat edin. Biberler daha yeni çıktı. Şöyle çekirdeğini ne kadar ayıklarsanız o kadar iyi. Şöyle domatesimi aldım. Şöyle minik minik doğruyorum. Hem tencereye daha güzel. Yani minik dediğimiz şöyle şu boyda doğruyoruz. Hem tenceremizde çok yer kaplamasın, hem de daha çok kolay pişer.
Çekirdeği ne kadar az olursa süzgeçten geçireceğim ama şöyle tekrar doğruyorum. Böyle doğradıkça tenceremi ateşe koydum. Üzerine ilave edeceğim. Evet, hepsini şöyle tencereme doldurdum. Ara ara karıştıralım, dibi tutmasın. Ocağın altı çok aç, aşırı da açmayın, dibi tutmasın. Sulandı gerçi, bayağı dibi suyla doldu. Biberler sulandı. Dediğim gibi şöyle pişinceye kadar ara ara karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Ta ki biberler kabuklarından ayrılıncaya kadar. Evet arkadaşlar, biraz bir birazını çektim. Baktım ki çekme, çekmediğimi fark ettim bu bölümünü. Şöyle bakın, kaynattım. Suyunu iyice çektirdim. Daha da kolaylaştırdı işimizi. Biraz tel çırpıcıyla çırpabilirsiniz ya da rondoyla tamamen çekip güneşe de koyabilirsiniz. Ama ben kılçıklarını çıkartmak istedim. Bu zarlarını şimdi şöyle koyacağım. Soğuyunca da e, ilk önce şöyle kepçeyle geçireceğim. Daha sonra da eldivenle e, bastıra bastıra geçiriyorum. Dediğim gibi bir tanesini yaptım. Sonra şöyle altta çekmediğimi fark edince bu bölümünü de çekmek istedim. Bunu da görün istedim. E, gerçekten çok emek isteyen bir iş ama sonra da tabii ki hazır elinizin altında çok güzel oluyor. Şimdi hepsini bir çekeceğim. Evet, işte çektim, bitirdim. Şöyle gördüğünüz gibi burada. Bu da çıkan kabukları. Arkadaşlar bu kabuktan hiçbir şey olmaz. Arkadaşım biri pul biber yapsaydınız yazık diyor ama yani bu sırf zar, tadı yok, eti yok üzerinde. Şöyle iyice bastırdım. Zaten ne varsa çıktı. Bunu da şöyle atacağım, o artık çöp. İşte çıkan salçamız bu. Şöyle tuz serpmeseniz de olur. iki yemek kaşığı kadar tu-, kaya tuzu serptim. Ee, yani küf yapmaz zaten. Çok iyi kaynadığı için ben şimdi direkt böyle tepsilerime böleceğim. Ee, ve güneşin altına koyacağım. Ne kadar çok ince sararsanız o kadar çabuk olur. Çok aşırı e, balkonda kalmaz. Ama balkonunuz güneşli ise iki günde bu kendini toparlar. E, kabuklarıyla da çekip direkt hani öyle kullanırım diyorsanız, problem değil diyorsanız dediğim gibi robottan çekip koyabilirsiniz. Evet, bugün salçamın ikinci günü. Bakın olmak üzere. Azaldı ama kabuğu falan olmayınca bayağı az kalıyor ama özü böyle olduğu gibi. Bugün olur herhalde, akşama kadar tutacağım. E, suyu aktıkça da, suyu fazla çıktıkça ben şöyle tepsilerimin üzerine aldım. Onu da ayırdım. Azar azar böyle onu da çektiriyorum.
Yanlarına biriken sular bunlar. Ayırdım. Böylece daha çabuk kurudu. Daha sonra bu da iyice çekince bunları da içine koyacağım. dört tepsiye sarmıştım. Evet, biberimizin artık son aşamasına geldik. Başka bir kaba koymak istemedim. Oradan oraya, oradan oraya hepten ziyan oluyor. Bakın bayağı kurudu. Kaşıktan düşmüyor. Şöyle macun gibi bir kıvamı oldu. Ne kadar koyu kıvam olursa o kadar uzun kalır. Hiçbir şey olmadan. Şöyle birazcık ben yağ ilave etmek istiyorum. Koymasanız da olur ama alırken falan daha rahat olur ve parlaklık verir. Daha güzel bir rengi olacak. Şöyle iyice karıştıracağım. Gerçekten çok güzel oldu. Biraz emek isteyen bir iş ama emeksiz hiçbir şey de olmuyor. Şöyle iyice bir karıştırmak istiyorum. Evet, şöyle bir cam şişem var. Şişeme koyacağım. Ne kadar çok dediğim gibi kurutursanız o kadar güzel olur. Bakın macun gibi bir kıvam, kaşığa bile zor geliyor. Ee, yaklaşık bir üç kilo kadar çıktı sanırım. Ölçmedim ama. Gel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Anlamadığınız şeyler olduğunda sorabilirsiniz. Bazen insan heyecan yapıp e, unutabiliyor. Şöyle şişeme dolduracağım. Evet, şişeye doldurdum. Bakın şöyle bastıra bastıra. Bunun üzerine sıvı yağ dolduracağım ve dolabıma atacağım. Bu böyle gider. Hiçbir şey olmaz. Kimileri bunu aşağıda bile, tezgahın altında bile saklıyor. E, bu benim şişem iki kiloluktu. Bu da bir kilo kadar var. Dediğim gibi üç kiloya yakın oldu. Şunu acuka yapacağım. O yüzden tabağa ayırdım. Ve bunu da kaldıracağız yemeklik. Allah deneyenlere, yapanlara kolaylık versin. Ağız tadıyla tüketin inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.